Herkese selamlar. Bir mBot dersinde daha birlikteyiz. Bu derste sizle birlikte mBot'un üzerindeki RGB LED'leri nasıl kullanabildiğini öğreneceğiz. Tabii ki bu ders kapsamında hangi renkle hangi renk karıştığında yeni elde edeceğimiz rengin ne olacağını öğreneceğiz. Bu videoda mBot ve kodlama öğreneceğiz. Eğer bu video sizin ilginizi çekmiyorsa bile etrafınızdaki arkadaşlara yardımcı olmak için ilgisini çeken birisine bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bu sayede arkadaşınıza da yardım etmiş olursunuz. Evde geçirdiğimiz süre boyunca kendinizi geliştirmek için en iyi yöntemlerden bir tanesi elektronik ve kodlama öğrenmek. Bu ders serisinde de hem ilkokul, ortaokuldaki arkadaşlarımız için biz de kodlama ve robotiği bu şekilde öğrenmiş olacağız. Bir önceki dersimizde mBot'u nasıl hareket ettireceğimizi öğrenmiştik. Bu dersimizde de RGB LED'leri nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. mBot'un kutusunun içerisinde nasıl kurulacağıyla alakalı bilgiler zaten çıkmakta. O yüzden bu kısımlara değinmedik ve daha önceki videolarda da birazcık bunlarla alakalı detaylar vermiştik zaten. O videolara erişmek isterseniz de hemen şu yukarı kısma koyuyorum, oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim artık bugünkü videomuzun konusuna. Şimdi mBot'umuz önümüzde, mBot'u açtık. Tabii ki ilk yapmamız gereken burada cihazımızı bilgisayarımıza bağlamak. Ben burada Bluetooth bağlantısını kullanıyorum. Eğer siz 2.4 GHz bağlantı kullanıyorsanız da onu da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Gördüğünüz gibi burada Bluetooth'u buldu. Burada bağlan seçeneğine tıkladım. Bağlan dedikten sonra artık mBot'umla bilgisayarım haberleşmeye geçti. Şimdi yapmamız gereken göster sekmesi altında artık kod bloklarımızı öğrenmek. Eğer sizin bilgisayarınıza mBot ekliyse şuradaki aygıtlar bölümünden ekle diyerek de bilgisayarınıza mBot'u ekleyebilirsiniz. mBot'un üzerinde şurada 2 adet RGB led bulunmakta. RGB demek aslında red, green, blue, yani kırmızı, yeşil ve mavi demek. Burada görmüş olduğunuz tek bir tane LED'in içerisinde hem kırmızı hem yeşil hem de mavi LED var. Bu sayede aslında istediğiniz tüm renkleri elde edebiliyorsunuz. Şimdi bakalım bu nasıl olacak, birazcık onu görelim. Şimdi öncelikle burada 3 tane kod bloğu var. Bu kod bloklarını bir inceleyelim. 3 tanesini de ben buraya aldım. İlkinden başlayalım. Burada LED hepsi. Aslında burada 2 tane LED'imiz var. Sağdaki ve soldaki. Eğer hepsi derseniz ikisine birden aynı komutu gönderiyor. Ve burada renk göster dediği kısımda da renk var. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada aynı zamanda doygunluk var. Solukluk olarak bunu değerlendirebilirsiniz. Ve aynı zamanda parlaklık var. Ve eğer siz buradan renk seçmek istemezseniz de mesela şuraya bir tane kukla ekleyelim. Renkli olması açısından ekliyorum bunu, yoksa başka bir önemi yok. Şöyle bir buraya ambulans ekledim. Ve aygıtlara gelme mesela buradaki renkten şuradaki renk seçim aracına tıklarsanız da burada ekranda istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Mesela kolyesini seçebilirim veya buradaki ambulans üzerindeki kırmızıyı veya maviyi seçebilirim. Ben şu maviyi tercih edeceğim. Gördüğünüz gibi artık LED buradaki kuklanın rengiyle aynı renkte yanmaya başlayacak. Ve bunu kaç saniye boyunca yapacağını size soruyor. O saniyeden sonra zaten LED'leri söndürüyor. Bir sonraki bloğa geçelim. Burada da yine sağ, sol ve hepsi olarak seçim yapabiliyorsunuz ve renk göster diyorsunuz. Buradaki bloğun yukarıdakinden tek farkı saniyesi yok. Yani yan dedikten sonra tekrardan sönme işlemini otomatik gerçekleştirmiyor. Bir alttaki bloğa geçtiğimizde yine LED seçimlerimiz var. Ama bu sefer de kırmızı, yeşil ve mavi değerlerini siz burada istediğiniz gibi atayabiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarayacak? Hemen şurada bir tane renk skalası paylaşıyorum. Bu renk skalası kırmızı, mavi ve yeşilin karışımlarından hangi renkleri elde edebileceğinizi gösteriyor. Öncelikle tabloyu hızlıca bir göz atalım. Kırmızı ve yeşili birleştirdiğinizde sarı renkli bir ışık elde ediyorsunuz. Yeşille maviyi birleştirdiğinizde ise turkuaz bir renk elde ediyorsunuz. Kırmızıyla da maviyi birleştirirseniz bu sefer de mor bir renk elde ediyorsunuz. Eğer bu karışımların hepsini aynı anda uygularsanız da ortaya beyaz renkli bir ışık çıkıyor. Işık renk karışımları bizim normal boya karışımlarından birazcık daha farklı mantıkta ilerliyor. Normalde ışıkta ana renkler yeşil, mavi ve kırmızı iken boya olarak, yani bir kalemlerle boya yaparken burada sarı, mavi ve kırmızı olarak geçer. Arada böyle bir fark var. Bu derste bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi buradaki 3 tane bloğumuzun nasıl kullanıldığına hemen bir bakalım. Mesela LED'lerden hepsi dedim. Daha sonra kırmızıyı seçtim ve 1 saniye olarak güncelledim. mBot'u zaten bilgisayara bağladım ve bu bağlantıdan sonra çift tıkladım. Gördüğünüz gibi kırmızı LED'lerim 1 saniye boyunca yandı ve söndü. Mesela burayı 3 yapalım. Biraz daha uzun yanmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi 3 saniye boyunca yandı ve söndü. Peki aşağıdakine bir bakalım. Mesela bunda rengini değiştirelim. Örneğin şöyle yeşil olsun. Çift tıkladım bloğun çalışması için ve gördüğünüz gibi burada bir sönme işlemi gerçekleşmedi. Peki şu an yeşil, kırmızıyı yakıp yani şu üstteki bloğu kullansam acaba yeşile geri dönecek mi? Yani eski haline mi dönüyor yoksa sönüyor mu? Sönüyor. Bunu öğrenmiş olduk. Bir de aşağıdakine bakalım. Mesela yine hepsi, yani ikisi birden yansın. Kırmızı 255, yeşil 0 ve mavi 0 olsun. Bu bloğu bir çalıştırayım. Kırmızı yandı. Peki yeşile de 255 yazayım. Gördüğünüz gibi sarı yandı. Şimdi hepsine 0 yazalım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi LED'im söndü. Şimdi buradaki daha demin bahsettiğim skalaya göre buradaki aslında 0 ile 255 arasında o LED'in parlaklığına değer veriyorsunuz. 255 en parlak değer oluyor. 0 da sönük durum oluyor. 255 de zaten 2 üzeri 8'den geliyor. Yani biliyorsunuz bilgisayarlar 0 1'den oluşuyor ve bunlara da biz bit diyoruz. Burada toplam 8 bitlik bir çözünürlük olduğu için 2 üzeri 8 de 256 yapıyor. 0'dan 255'e kadar toplam 256 değer var. Bu birazcık teknik bir detay ama ilerleyen zamanlarda zaten kabaca böyle şeylerle karşılaşacaksınız. Önemli olan burada kod bloklarını kullanabilmek. Örneğin sizinle birlikte şöyle bir uygulama yapalım. Mesela polis arabasının üzerindeki lambaları taklit eden bir şey yapalım. Yani kırmızı mavi sırayla yanıp yanıp sönsün. Burada aslında 3 bloğu da kullanabiliriz ama en pratik olacak blok tabii ki bu. Hemen şunu alalım. Mesela ne olacak? Öncelikle biliyorsunuz polis arabalarında kırmızı sol tarafı işaret eder her zaman için. Sol kırmızı mesela 1 saniye yandıktan sonra bu bloktan bir tane daha kopyalamak istiyorum. Kopyasını çıkart deyip aşağıya koyacağım. Bu sefer de sağ lambanın tabii ki zaten 1 saniye sonra kırmızı söneceği için bu söner sönmez sağ lambanın da şöyle mavi yanmasını istiyorum. Ve bu da 1 saniye. Tabii ki mesela ben bunu şu an tıkladığımda Bunu bir kez yapıp bitirecek ama benim istediğim bunu sonsuz kere yapması. O zaman şuradan kontrole geliyorum ve sürekli tekrarla bloğunu alıyorum. Şunları da işimize yaramayanları şuraya atalım. Bu iki tanesini sürekli tekrarların altına koydum. Bu durumda bu kodu sürekli olarak tekrarlayacak ve bunu da yeşil bayrağın altına koyuyorum. Ve isterseniz gidip yeşil bayrağa basabilirsiniz. İsterseniz gelip buraya tıklayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi burada bir polis arabası gibi sanki ışıkların sağa sol yanmasını sağlayabilirsiniz. Hatta siz isterseniz o ses efekti de ekleyebilirsiniz. Daha henüz onu öğrenmedik. Ama evde kendi denemek isteyen arkadaşlar varsa deneyebilirler. Burada tabii bunu biraz daha hızlandırmak istediğimizde 0.5 yazalım mesela. Buraya da hemen 0.5 yazalım. Yani 0.5 yarım saniye anlamına geliyor. Buradan tekrar şöyle başlattığımızda gördüğünüz gibi polis arabalarındaki gibi böyle ışıklar farklı farklı yanıyor. Ve bu video ile alakalı ben de size bir görev vereyim. Bu kodlamayı burada yapmayacağız ama siz kendiniz bunu yapmaya çalışın. Bildiğiniz tüm renkleri, yani skalada elde edebileceğiniz renkleri, bunlar mesela 5-6 tane olabilir. Bunları sırasıyla mBot üzerinde yazdırmayı deneyin. Ve bu videomuzdan da bu kadar. Kısaca mBot üzerindeki RGB LED'leri nasıl kullanabileceğimizi öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda daha farklı özellikleri öğrenmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.